Onları bırak abi, onlar geçer.
Geçen hafta da Süleyman getirdi. Sağdaki soldaki dükkanların hepsinde kamera var. İlk lambalar. İlk lamba. Sen de yana. Tamam abi, şu araba kalsın şurada. Maskeyle de şüphelenmiyorum.
Ee, arkadaşımız e, kalp krizi geçiriyormuş ama benim bir bilgim yoktu. Elini kaldırmış böyle bana doğru çömelmiş bir bakış açısı vardı. Arkadaşımızı aldım arabaya. Mevcut yolcumla birlikte yolcu indirmedim. Yolcuyu da bindirmedim. Hastaneye yetiştirdim ama ne problem olduğunu bilmiyordum. Kalp krizi geçiriyormuş. Hastaneye götürdük. Normal e, sevkini yaptık. Şu an iyi, çok mutluyum. Onun verdiği mutluluk ve gurur duyuyorum kendimle. Çünkü bir can kurtarmanın bir sevinci var içimde. Yani onu alıp almadan görmemeden gidip de burada para kazanmanın bir mantığı yok. Onun vicdanını ben ölene kadar üstümde taşırdım. Ama çok memnunum, çok mutluyum bir canı kurtarmanın. Hastanenin aciline kadar girdim çünkü e, nefes alamıyordu. E, Orada e, tam arabadan indirirken bayıldı. Yani dışarıdan indirsem yetişemeyecekti belki de. Ama çok şükür çok mutluyum. Arkadaşımız şu an iyi, sağlığı yerinde.
Dün ben bir rahatsız oldum. Kalp krizi geçtim. Sitelerdeyim. Bir oturdum biraz, bir sandalye buldum. Bir arkadaş geldi. Telefon etti ambulans çağırmak için. Baktık ambulans gelmedi. Ben biraz yoğunum. Artık danayamıyorum. Bir arkadaş durmuşu varmış sağ olsun. Arkadaş benim hayatımı kurtardı. Aldı götürdü. Yolcu almadan beni aldı. Hastaneye götürdü. Ta kabin oraya kadar götürdü beni. Yardımcı oldum. Allah razı olsun ona, sağ olsun benim hayatımı kurtardı yani. Onu olmazsa ben ne yaparsa bilemem yani artık. Durmuştan aldı zaten bize. Aldı beni götürdük. Hastaneye kadar götürdü beni. Kabin oraya kadar. Acile girdi. Arkadaş arabası bıraktı, içeri girdi. Doktorlar çağırdı. Bu arkadaş böyle böyle bir yardımcı olun. Yani adama sağ olsun. Ona çok teşekkür ederim yani ona da. Allah kaza belaya vermesin.